Sevgili takipçilerim, değerli dostlarım merhabalar. Yeni yayınıma hoş geldiniz. Yine farklı bir konseptle karşınızdayım. Sürekli aynı tip videolar çekmek istemiyorum. Çünkü neden? Ee, umarım bu arada e, kettle'ın sesi benim sesimi de kesmiyordur. Bir bakacağız. Ee, nerede kaldık? Evet. E, çünkü bu kanal hay- hayatı kolaylaştıran e, videoların kanalı. Hayatı kolaylaştıran şeylerin kanalı. Duyduğum, gördüğüm, e, pratik bulduğum, gerçekten hayatı kolaylaştırdığına inandığım bir sürü şeyi sizinle daha önce de paylaştım. İşte bunlardan bir tanesi mesela e, ders temizliği ile ilgili oldu. E, saçlarıma evde keratin bakımı yaptım. Ondan sonra yüzüme bir e, ürünün kil maskesinin e, denedim. E, onun videosunu çektim. İşte e, ne bileyim başka neler yaptık. Ha, ocak şeylerini, gözlerini, o demirlerini temizledik. Hani çok e, pırıl pırıl görünen o gözlerin e, aslında ne kadar kirli olduğuna da e, şahit olmuştuk hep birlikte değerli dostlarım. Bugün de yine e, çok keyifli bir şey yapacağız. Bugün e, onlardan da farklı olarak bir tarif vereceğim size değerli dostlarım. E, zaten alttaki başlıktan anladınız. E, gördüğünüz ürünlerden de anladınız. E, değerli dostlarım, evde kapuçino yapacağız veya köpüklü kahve de diyorlar sevgili dostlar bunlara. Vallahi siz hangisini demeyi tercih ediyorsanız onu diyebilirsiniz. Çok da böyle önemi yok. Hani böyle kapuçino daha da havalı. İsterseniz ben de öyle söyleyeyim. Cappuccino yapacağız efendim. Gördüğünüz üzere şimdi gördüğünüz üzere e, ben Nescafe'nin Gold kahvesini çok sevdiğim için bununla yapacağım değerli dostlarım. Kahvesini açıkta bırakalım hatta. Süt tozumuz var. Dileye isteğe göre şekerimiz var değerli dostlar. Ve kaynadığı e, gördünüz. Hemen şunu kapatıyorum ve Evet. Nerede kaldık? E, süt tozumuz var, şekerimiz var. Bir tane ölçü için fincanımız var. Bir karıştırma kabımız var. Bir e, mikserimiz var efendim, gördüğünüz gibi. Ve bir de yine ölçü için tatlı kaşığımız var. Şimdi geliyoruz. Şimdi efendim dört kişilik yapacağım ben. Onu da size şöyle göstermek istiyorum. Aşağı yukarı şu boyda böyle fincanlara yapacağım için hemen diğerlerini de alayım hatta. Evet, şöyle bir tanesi cam, diğerleri şey, bir tanesi porselen, diğerleri cam. Şimdi hepsi için, şimdi dört kişilik iki buçuk, yaklaşık iki buçuk her biri için, her biri için iki buçuk kaşık. Birinciyi koyduk, ikinciyi koyuyorum. Üçüncü için koyuyorum şu anda. Ve dördüncü için koydum. Şöyle dökülenleri de alalım, yazık günah. Evet, bununla işimiz bitti. Geldik süt tozumuza. Ben süt tozunu çok abartmıyorum. O yüzden hepsi için birer silme tatlı kaşığı, iki, üç ve dört. Bununla da işim bitti. Kaldırdım. Yine hepsi için şöyle, ben çok şekerli olmasını istemiyorum. Şöyle bir ölçü kaşığımız var. Bununla şöyle görün, görünüyor inşallah. Böyle bir yarım. bir, iki, üç ve dört. Evet. Bununla da işim bitti. Kaldırdım. Şimdi geldik sıcak su kısmına. Yaklaşık tam birer fincan koymayacağım değerli dostlar. Şöyle e, bir, bir fincandan daha az. Yarıyı biraz geçiriyorum. Öyle söyleyeyim. iki, üç, dört. Geldik karıştırma kısmına. Burada biraz ses olacak. Sanırım müzik koyarım buraya. Bilmiyorum tam.
Gerçekten e, ilk şeyine gittiğim zaman ara veriyorum. Sonra dikkatli bir şekilde Evet. Gördüğünüz gibi misler gibi köpürdü. Eyvah. <laughs> Birazcık or-, o ortalık birazcık şey olabiliyor. Ee, siz söyleyin. Batabiliyor. Biraz o yüzden dikkatli olmak lazım. Şimdi azar azar hepsine, e, şey tam ölçülü olacak şekilde böyle hani hepsine aynı derecede, aynı ölçüde koyacak şekilde azar azar koyup koyup şöyle geçelim. Evet.
Şimdi değerli dostlar, isterseniz süt koyabilirsiniz. Ben süt tozu kullandığım için süt koymuyorum. Üzerini sıcak suyla tamamlıyorum. Evet. Gördüğünüz gibi misler gibi köpüklü şahane kahvelerimiz oldu değerli dostlarım. Onları da şöyle minikçe böyle bir, evet, şahane. Evet. Afiyet olsun efendim. Lütfen yaptıktan sonra aşağıda yorumları benimle paylaşın. Tadı nasıl oldu, kıvamı nasıl oldu, yapabildiniz mi? Ve kanalımıza abone olmayı, beğendiğiniz videolarımızı ki videolar bölümünden diğer videolarımızı görebilirsiniz değerli dostlarım. Beğendiyseniz videolarımıza beğen yapmayı ve bu konularla ilgili işte izlediğiniz videoyla hoşuna gidecek kim varsa arkadaş çevrenizde onlarla da paylaşmayı unutmayınız efendim. Çünkü desteğiniz bizler için çok ama çok önemli. Teşekkür ederiz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.